Harmandalı Mahallesi'ne geldik. Harmandalı Mahallesi'nde Kobani'yle, Kobani'den gelen mültecilerin yanına gideceğiz.
IŞİD Suriye'de ilerleyişini sürdürürken vahşetten kaçan aileler Türkiye'ye mülteci olarak sığınmaya devam ediyor. Suriye'nin Kobani kentinde IŞİD katliamından kaçıp önce Şanlıurfa'ya, ardından bir ay önce Manisa'ya gelen Halil ailesi Yeni Harmandalı Mahallesi yakınlarında derme çatma çadır kurarak yaşam mücadelesi veriyor.
Şu anda görmüş olduğunuz yerde Kobani'den gelen aileler oturuyor.
E T V ve Denge Gazetesi Çağırın Gelelim ekibi IŞİD zulmünden kaçan bu aileye yardım elini uzattı.
Şu ekmeği al. Şunu da al. Bak bu eziliyor. Tamam mı? Eziliyor hemen çocuk.
İki battaniye dışında herhangi bir eşyası olmayan on üç çocuklu on beş kişilik aile E T V ve Denge Gazetesi ekibine yardım beklediklerini anlattı. Giysisi bile olmayan on bir kız iki erkek her şeye rağmen savaştan kurtuldukları için mutlu yaşıyor. Bu şartlar altında tutunmaya çalışan çocuklar kimlikleri dahi olmadığı için sağlık merkezlerinde tedavi altına alınamıyor.
Bunları durmadan yanlarına istedim. Buradan.